Uzun süredir takip ettiğiniz üzere sağlık, emek ve meslek örgütlerine iktidarın çok ciddi bir müdahalesi ve karşıt bir duruşu var. Ve son olarak da aslında SES'le başlayan, TTB ile devam eden gözaltılar ve tutuklamalar görüyoruz. Bugün demokratik bir hakkınız olan yürüyüşü dahi gerçekleştiremediniz ve polisin ara ara müdahalesine maruz kaldınız. Neler söylemek istersiniz?
Sağlık alanı bu iktidarın özelleştirme politikaları, neoliberal politikaları en hızlı, en can alıcı bir şekilde hayata geçirdiği bir alan oldu. Kamusal hizmeti tasfiye ederek bu alanda halkın, emekçilerinin sağlık hakkından yararlanması, buna ulaşmasının önüne engeller koydu. Şehir hastaneleriyle, kamu işbirliği projeleriyle müşteri garantili hastanelere çevirdi. Dolayısıyla bu alanda mücadele eden hem SES sendikamız hem de Türk Tabipler Birliği iktidarın bu politikalarını sürekli olarak teşhir etti. Buna karşı bulundukları, örgütlü oldukları iş yerlerinde bir mücadele yükseltti. Siyasi iktidarın savaş politikalarına, yoksullaştırma politikalarına karşı duruşa buradan iktidar bir cevap üretmeye çalışıyor. Her açıklamanın birçok defa kapatılmasına dönük, şahsına dönük Şebnem Korur Fincancı'nın da türlü açıklamalar yapıldı. Bugün de siz de tanık oldunuz az önce adliye önünde kurum temsilcileri KESK, TMMOB, Türk Diş Tabipleri Birliği, TTB'nin Merkez Yürütme Konseyi'nin olduğu kitle de Şebnem Hoca'nın desteğe gelmek istediğimizde yine bir hukuksuzlukla karşıya karşıya kaldık. Aslında yargının nasıl siyasal iktidarın vesayeti altına girdiğini biz daha sabah ilk saatlerde mahkemeye girmeye, adliye salonuna girmeye çalışırken vatandaşlık hakkımızı engelleyen Güvenlik Şube'nin, Ankara Emniyet Müdürlüğü'nün talimatlarıyla hareket edenlerin orada sanki bir karar verilmiş gibi bizim giremeyeceğimizi, bizim alınmayacağımızı söyleyerek şiddete maruz kaldık, darp edildik hakikaten. Bu aslında Türkiye'nin AKP-MHP iktidar blokunun Türkiye'ye getirmiş olduğu bir nokta.
Yani tabii hani sadece polis müdahalesi üzerinden değil, genel itibariyle devletin yani örgütlerimize yaklaşımı hep şu oldu. Yani devletin belirlemiş olduğu çizgilerde mücadele edebilirsiniz. Biz de bu sınırlar dahilinde mücadele etmeyeceğimizi, o sınırları kendimizin belirleyeceğini, sorumluluklarımızın dahilinde sınırları belirleyeceğimizi ifade ettik. Şebnem Hoca'nın da bugün gözaltında olmasına neden olan ifadeleri aslında kendi sınırlarımız içerisinde yapmış olduğumuz mücadelenin sonucunda. Hani devlet bugüne kadar bizim kendi belirlemiş olduğu sınırlar dahilinde mücadele etmediğimizi görmüş olması gerekiyor. Bugün de bunu ortaya koymaya çalıştık. Yani bundan sonra da bunun mücadelesini vereceğiz. Polisin sert müdahalesi aslında genel anlamda Ankara'da Vuku bulan bütün eylemlerde karşılaştığımız bir sahne. Bugün örgütümüzün en tepe noktasındaki yöneticimizin yargılandığı davada bile takip edememek, davayı dahi takip edememek, dayanışmayı orada sergileyememek aslında bizler için çok üzücü. Ama iktidarın da bizlerden ne kadar korktuğu, ne kadar ürktüğü, bu mücadeleden ne kadar endişe duyduğunu da ortaya koyuyor. Biz bundan sonra dayanışmamızı, sağlığın yeniden inşası, ülkenin demokrasisinin yeniden inşası temelli devam edeceğini ifade edebiliriz.
Türk Tabipleri Birliği belki ta 80 darbelerinden bu yana 80 darbecisiyle olanlar bile bizi karşısına almıştı. O gün Nusret Fişek hocamız yargılanmıştı. O gün bugündür hakikat ve iktidar arasındaki çekişme hali aslında bir yerde bizimki. Bu mücadele içerisinde öncesinde yine pandemi sürecindeki vaka tartışmalarında yine aynı şekilde hedefe konduk ve haklı çıktığımız ortaya çıktı. Bu süreç içerisinde de Şebnem Hoca özellikle belirttiği halde hani Türkiye'ye geleceğini, bizim bunu savcılığa da bildirmiştik, gelip ifade vereceğini, bu yaptığı açıklamanın hani başka algın operasyonlarının gerekçesi yapıldığı nedeniyle bununla ilgili bilimsel ve kendisini anlatan bir açıklama yapacağını. Bunların hiçbirine izin verilmedi. Yani bunların hiçbiri de rastlantı değil bizce. Artık meslek örgütlerinin tümü diye bir söz kullanılmaya başlanıyor. İşte onlarla ilgili yapacaklarını ortaya koyuyorlar. Bunlarla ilgili yeni yasa tartışmaları yürütülüyor. Asıl gerekçeler yavaş yavaş ortaya çıkıyor. En önemlisi de özgür düşünme veya özgür eleştirel yaklaşmayı kaldırıyorlar. İşte sizin de yaşadığınız süreç var, bir sansür yasası dediğimiz yasa var. Bunların hiçbiri birbirinden bağımsız değil.
Dün olduğu gibi hem meslek emek örgütleri hem sendikalar olarak bizler de KESK olarak bu mücadeleden, doğruyu söylemekten, ifade etmekten, uluslararası çerçevede çizilmiş olan ifade ve kendi düşünce özgürlüğünü ifade etmekten geri durmadık. Geri durmayacağız. Buradan hem siyasi iktidara hem Ankara Emniyeti'nin bu keyfiyetini bir kez daha kınadığımızı söylemek isteriz.